Sizi Kız Tayfun adıyla tanıyor herkes. Neden Kız Tayfun? Bunu biraz anlatır mısınız bize?
Annem beni tıp iliminde iyi bir doktora gösterememiş.
Hiçbir siyasetçiye fal baktınız mı? LGBT tartışmaları var. Ülkemizde zaman zaman gündem oluyor. Siyasiler de bunu siyaset malzemesi yapabiliyorlar.
Evet ya.
Siz LGBT tartışmalarına nasıl yaklaşıyorsunuz?
Ben ülkemin siyasetçilerin bu konuya daha ilgilenmesini istiyorum.
Erkek arkadaşınız var mı?
Var tabii ki.
Nasıl ilişkiniz?
Ay 10 numara. Ay öl desem ölür.
Toplumdan böyle bir negatif reaksiyon aldınız mı? Falcılar umut taciri midir? İlginç bir anınızdan bahseder misiniz? Var mıdır?
Meğersem eşiymiş ve kocasının kırığı olduğunu öğrenmişti kadın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Size misafir olarak geldim.
<laughs> Hoş geldiniz. Biz nasılsınız diye soracaktık ama soran ilk siz oldunuz.
Hoş olsun. Ben de iyiyim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben 1972 yılında İlyasköy Mahallesi'nde doğmuşum. Çocukluğum Samsun'da geçti. O muhitte büyüdüm.
Kaç kardeşsiniz? Aile yapınız?
Biz iki kardeştik. Bir ağabeyim vardı. Sizlere ömür. Abimi de kaybettim 2003'te.
Bize yaşamınızdan, iş hayatınızdan, yaptıklarınızdan biraz söz eder misiniz?
Ben işte dediğim gibi çocukluğum İlyasköy'de geçti. İlkokulu Kazımpaşa İlkokulu'nda okudum. Ortaokulu Namık Kemal'de okudum. Liseyi de Ticaret Lisesi'nde okudum ve lise mezunuyum. O zaman ailemin ekonomik durumları vasat olduğu için üniversiteye gidemedim. Ondan sonra yıllar öncesi rahmetli annemin bir arkadaşı vardı. Saniye Hanım teyze. Rahmetli annem sigara fabrikasında çalışıyordu benim. Gece 3.30'da işten gelirken Saniye teyzeyle beraber Saniye teyze gece işten gelirken tuvalete geliyor, sıkışıyor, idrarını yapıyor bir yerde. Yapıldıktan sonra eve gittiği zaman ben de 9 yaşlarındayım o zamanlar. Saniye teyzenin eşi, o da rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Bayram amca annemi aradı. Sabah 8.30-9'da, o zaman ev telefonları vardı. Neyse rahmetli anneme dedi ki Seher bacı dedi, Saniye'nin dedi ağzı eğilmiş, çarpılmış. Ondan sonra onu dedi hocaya götüreceğiz dedi. Rahmetli annem de apar topar hemen Tekkeköy minibüslerine bindi. O zaman da sene ben işte 9 yaşlarındayım. 75-76 dönemleri. Yani daha da erken dönemlerdedir bilmiyorum. Tekkeköy'e gittik. Rahmetli annem tuttu beni elimden. Saniye teyze, Bayram amca, rahmetli annem hepsi de öldüler. Allah rahmet eylesin. Annem elimden tuttu beni. Hocaya gittik. Ondan sonra Hoca bizi hoş karşıladı. Annem dedi ki böyle böyle oldu. Tamam dedi bacım dedi hoca ilgilenirim dedi. Hoca beni odaya çağırdı. Dedi ki bak dedi yavrum dedi çocuğum dedi. Sen elini dedi parmaklarını dedi parmağını yazacağım mürekkeple. Ondan sonra burada dedi ne olup bittiğini dedi bana dedi söyleyeceksin. 9 yaşındayım o zaman ama cin gibiyim. Haritada Kanada'yı bulurum. O kadar akıllıyım. Hala öyleyim. Allah'ıma hamdolsun. Hiç korkma dedi bana. Rahmetli annem de elimden tutuyor. Korkma he mi yavrum dedi annem. Yok korkmuyorum dedim. Cin gibiyim, korkar mıyım? Atlıyı attan indiriyorum. Ondan sonra aynı böyleyim yine. Neyse o parmağımı yazdı böyle hoca efendi. Ben parmağımdan Saniye teyzenin nerede işediğini, nerede çarpıldığını gördüm biliyor musunuz? Sinema ekranı gibi parmağımdan gördüm böyle. Ondan sonra tarif et yavrum dedi bana hoca. İşte pazar var dedim. Pazarın yanında dedim sergi var. Serginin yanında ara bir hol var. Dar bir geçit var. Saniye teyze dedim. Orada su dökünürken çarpılmış. Hoca bana dedi ki ben sana dedi peri veriyorum. Böyle şeyler var ama. Yani sakın yok demeyin. Ben sana peri veriyorum. Sen 16-15 yaşında fal bakmayı öğreneceksin. Neyse iki tane Müslüman perisi, bir tane Hristiyan perisi verdi bana. Ve sene 87'de Adile Naşit'in Allah rahmet eylesin öldüğü dönem Mart ayında ben fal bakmayı öğrendim. Fal bakmayı öğrendim senelerde ilk param da 5 liraydı. O zaman bol sıfırlı. Aynı böyle şey Brezilya real parası gibi aynı. Bol sıfırlı paraydı o zaman. Rahmetli o arabanın sahibi dedi ki ya Tayfun abla dedi bu parayı dedi arabanın dedi camına yapıştıralım uğur gelsin. O zamandan beri işte fal bakmayı öğrendim. O zamandan bu zamana kadar fal bakıyorum. Falcılık mesleğim de böyle oldu.
Böyle başladı meslek.
Evet.
Fal nedir? Falcılık nedir?
Fal şöyledir. Mesela sen niyetine göre fincanı içersin. Derler ya fala inanma, falsız da kalma. Niyetine göre çevirirsin, kapatırsın. Sen Ronald Reagan'ı tanır mısın? Eski Amerikan 51. Devlet Başkanı'ydı. Margaret Thatcher vardı, İngiltere Devlet Başkanı vardı.
Hı hı.
O zamanların Reagan'ın döneminde. 90 öncesi de Turgut Özal'ın dönemindeydiler onlar. Yani üçü çok kanka olan bir insandı. Ronald Reagan Amerikan sinema sanatçısıydı eskiden. Sonra Cumhurbaşkanlığı oldu. Ve Reagan Amerika'yı 5 sene falan yönetti biliyor musun? Yani falcılık bilimsel bir sanattır. Nasıl mesela sanat müziği okuyan bir sanatçı notayı koyarsın önüne, notasız okur. Ya kulak vardır, nota bilgisi vardır. Kulağı olan bir insan her türlü müziği okuyabilir.
Peki bize müşteri portföyünüzden bahseder misin?
Benim müşterim çok yoğun bak canım arkadaşım. Avukatı gelir, normal insanı gelir, doktoru gelir, ondan sonra öğretmeni gelir, eğitimcisi gelir. Ama ben Türkçeyi çok güzel kullandığım için, yani Türkçeyi de çok mükemmel kullanırım ben. Türkçemi çok beğenirim. Ondan sonra her türden müşterimi kabul ederim. Her türden müşterime bakarım yani.
Hiçbir siyasetçi geldi mi?
Tabii.
Siyasetçiye de bakarım, yani özel hayatı gizli kapaklı olanlara da bakarım. Yani ben her türlü insana hizmet yaparım yani. Ayrım yapmıyorum.
Falcılar umut taciri midir? Bakıyoruz hani çok fazla fal bakan var. Sosyal medya hesapları olanlar var. Astroloji de giriyor bunun içine. Birçok hesap var. Özellikle sosyal medya platformlarının yaygınlaşmasıyla bayağı bir çıktı bu tarz şeyler.
İnternet üzerinden.
Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şimdi umut taciri değil bu. Ya umut taciri deyince bu olay ticarete dökülmüş oluyor. Maddi çıkar amaçlı. Şimdi sen bana umudunu bağlıyorsun. Diyorsun ki bana Tayfun abla elimi tutuyorsun benim. Ne olur bana kalbini ver. Ne hissedersen onu söyle. Umut ettiğin zaman o umut gerçekleşmediği zaman sen ümitsizliğe düşüyorsun biliyor musun? Hayatın alt üst oluyor. Sanki böyle bir yerde deprem olmuş ya Japonya'da altında kalmış gibi oluyorsun. Yani umut etmiyorsun. Fincanda ne çıkarsa sen onu yorumluyorsun. Sen ümit vermiyorsun ki. Yani fala inanma, falsız da kalma. Mesela sen hocaya gidiyorsun. Diyorsun ki benim kocamı eve bağla misal. Ama o da bir umuttur. Çünkü hocaya reaksiyon veriyorsun, para veriyorsun. Olmadığı zaman da ümitsizliğe düşüyorsun. Bu işler böyle.
İlginç bir anınızdan bahseder misiniz? Var mıdır böyle yaşadığınız bir anı?
Tabii. Ben o zaman ilk dönemler yeni yeni bakıyordum. 87'de zaten bakmaya başladım. Allah'ım ömrümü uzun etsin. Ben 37-35 yıldır fal bakıyorum. Yani 87'den bu yana. Yani özel hayatında mevki sahibi olan birisine ben fal bakmaya gelmiştiler bize. Adam sevgilisiyle beraber gelmişlerdi bana ama bu kişi klişeleşmiş yani özel hayatında iyi bir yerde olan birisi yani. Mesela kurum yönetiminde olan bir ismini asla vermem, o bende gizli. Ondan sonra ve o ben fal baktırmaya gelmişti bana sevgilisiyle. O anda bir kadın daha geldi. Meğersem eşiymiş. O anda bir çarpışmalar olmuştu. İlginç bir olaydı yani bu. Ve kocasının kırığı olduğunu öğrenmişti kadın. Bu da böyle bir anı yani.
Sizi Kız Tayfun adıyla tanıyor herkes. Bu sadece bölgesel veya il anlamında değil.
Evet.
Türkiye genelinde böyle bir adınız var. Biliniyorsunuz.
Evet.
Kız Tayfun nereden çıktı? Neden Kız Tayfun? Zaten marjinalsiniz. Bir duruşunuz, kendi tarzınız da var.
Evet.
Bunu biraz anlatır mısınız bize?
Ben şimdi canım arkadaşım 72'de dünyaya gelirken ben çift cinsiyetli olarak gelmişim. O zaman tıp tabii ki ilerlememiş. Ekonomik de sıkıntılar var. Rahmetli annem babam yani abim hep kaybettim. Allah onları nur içinde yatırsın. O zaman ekonomik zorluklardan annem beni tıp iliminde iyi bir doktoru gösterememiş. Ama benim kadınlık hormonlarım daha fazla çalıştığı için ondan sonra ben kadın ruhu olarak gelmişim. Ve çocukluğumdan bugüne kadar da böyle gelmiş, böyle gidiyor. Ama ben kendimle hep barışığım. Hiçbir zaman ay ben niye böyle oldum? Ay ben niye böyle doğdum? Ay ben kendimi gökdelenden aşağı atayım. Asla.
Hiç öyle bir şey düşünmedim. Dedim ki bu benim kaderimse demek ki Cenab-ı Rabbim bunu bir şey biliyor ki benim kaderimi böyle yarattı. Hiçbir zaman kişilimle ilgili sendrom yaşamadım.
Peki halktan, toplumdan böyle bir karşı negatif reaksiyon aldınız mı?
Yok, hiç ben problem yaşamadım. Komşularımla çok iyi diyaloglar içindeydim, hala da öyleyim. Hiçbir problemler yaşamadım. Çokları zaten çocukluk arkadaşlarım, çokları süt kardeşlerim. Hiçbir problem yaşamadım. Dedim ki bu benim alnıma yazılan yani kaderimse, bu benim alnıma yazıldıysa ben bunu yaşamak zorundayım. Ay ben niye böyleyim, niye şey edeyim? Hiç isyan raddesine düşmedim, Allah'ıma hamdolsun. Ve ben kendimle de barışığım her zaman. Hiç problem yaşamadım. Yani ama herkes beni çok sevdi biliyor musunuz? Hiç böyle bir problem yaşamadım. Ama her tarafta da sözüm geçti benim. Yani problem yaşamadım hiç.
Erkek arkadaşınız var mı?
Var tabii ki.
Nasıl ilişkiniz?
Ay 10 numara. Ay öl desem ölür. Ay ben o bir yana dünya bir yana. O benim annem, babam, abim, kocam, her şeyim. Hayatta kalan son dikili ağacım. Bensiz zeytini yemez. Bu da Cenab-ı Rabbimin verdiği bir nefes şeyi yani. Mesela şimdi normal ilişkilerde kim kimi sevmiş de almış. Bak benimki yıllar yılı sürdü. Hiç de bitmedi.
Peki biraz siyaset soralım. LGBT tartışmaları var.
Evet.
Biliyorsunuz ülkemizde zaman zaman gündem oluyor.
Evet.
Siyasiler de bunu siyaset malzemesi yapabiliyorlar.
Evet yani.
Siz LGBT tartışmalarına nasıl yaklaşıyorsunuz?
Ben şimdi o konumda hiç olmadım. Şöyle olmadım. Diyelim ki ben Kanada'yla Amerika'nın ortasını ne ayırır? Niagara Şelalesi ayırır. Amerikan tarafı bir taraftadır, Kanada tarafı bir taraftadır. Ama Niagara Şelalesi'nden geçmeden Amerika ile Kanada'ya ulaşamazsın. Ortada bir köprüdür o. Ben ortada bu konumda oldum ama ben hiçbir zaman ne eşcinsel, bak onlara ben sözüm yok. Ne eşcinsel oldum, ne travesti oldum. Hiç bu olayımı ben parasal konuma dökmedim. Ben şöyle bir açık yüreklilikle söylüyorum. Böyle bazı haklarımız bu insanlarımıza karşı çok ultimatomlu. Şöyle şey baskı mesela yoluna gidiyorlar. Kimisine kiracı olarak ev vermiyorlar, dışlıyorlar. Bir Avrupa ülkesini düşünelim, bir Hollanda, bir Danimarka, bir İsveç, bir Norveç, bir Finlandiya. Ben diyorum ki yani hükümetim olsun, halkım olsun. Ondan sonra insanın başına neler geliyor? Dağlara kış insanın başına iş geliyor. Sen kınadığın bir şeyi yaşamadan ölmüyorsun. Cenab-ı Rabbimin ayeti kerimesinde de var bunu. Herkes herkesi sevsin istiyorum ben. Ama tabii ki şöyle olaylara da karşıyım. Bazı komşularımız var, bazı insanlarımız, yani böyle insanlarımız da var. Dejenere oluyorlar biliyor musun? Huzursuzluk veriyorlar halka karşı. Ben asla komşumun delikanlısına asla asılmadım. Hiç öyle bir şey. Sizler beni tanırsınız. Aslı ben Samsun'da bir numarayımdır bak bu konumlarda. Hiçbir komşum benim kapıma Tık tık etmedi. Hep ben hayatıma dair ne varsa onu yaşadım. Kurallara uydum. Ondan sonra ben bu olayımı mahalleme hiç taşımadım. Bak benim de gönül ilişkim var. Benim arkadaşım benden başka asla kimseye bakmaz. Ben de ona bakmam. Yani diyorum ki kimse mesela dejenere oluyorlar. Huzursuzluk veriyorlar. Yani mahalleye karşı yani oligarşi oluyor. Arabaların biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Kurallar içerisinde mesela olsa nasıl beni halk seviyorsa onları da sevebilir icabında. Ben arkadaşımı sevdim. Arkadaşımla birlikte oldum. Ben ailesiyle tabii ki baskılar yaşadım. Ne yapabildi bana ailesi? İşte bir şey yapamadı. Bak oğulları benim oldu. İşte bir şey olmadı. Bu problemler aşılır. Ben ülkemin, siyasetçilerin bu konuya daha ilgilenmesini istiyorum. Böyle insanlara hadi ben para kazanıyorum. Benim bugün bankada dünyaca param var. Allah'ıma hamdolsun benim yıllar yılı yetecek kadar. Yani bir Hollanda gibi, bir Danimarka gibi devlet orada böyle insanları dışlamıyor. Bak devlet seni maaşa bağlıyor. Elektriğini, suyunu, kiranı, doğalgazını, yani sosyal adalet çerçevesinde sosyal yardımlaşma fonu geliyor. Senin dolabına bakıyor. Evinde ne var, yiyeceğin, içeceğin var mı? Dışlanmaktan öte bence yardımcı olsunlar istiyorum. Çoğu hep böyle pisi pisine ölüyor biliyor musunuz? Ben çok üzülüyorum. Hadi şimdi durumu iyi olanlar mesela moda çerçevesinde, sanat camiasında, ondan sonra magazin camiasında, aktüalite camiasında, gazeteci camiasında hep gizli eşcinseller var. Bunları ben hepsini biliyorum, ifşa da edebilirim. Ama herkes gizli olarak bu olayını sürdürüyor. Kimse kimseye karışmasın ama olayını özel hayatı çerçevesinde sürdürsün. Ve devletimiz de bunu dışlamasın, yardımcı olsunlar istiyorum ben. Tabii karşı tarafta kurallara rivayet edecek. Böyle olmayacak yani. Ben bir komşumla kol kola gezip omuz omuza gezebiliyorum. Niye beni komşum dışlamıyor? Sen duydun mu Tayfun emniyeti karakolluk olmuş diye? Hiç gazeteye çıktım mı ben? Asla. Kurallara uyduğun zaman ben gece 3'te komşuma giderim, ziline basarım. Derim ki ben karnım acıktı. Hep beraber masa başında yemek yeriz. Yani benim annem de öyleydi. Benim annem de bütün komşusuna hep böyle yemek hazırlardı. Biz böyle dostluk çerçevesinde büyüdük. Ama hiçbir şey kader değildir. Yani tabii ki kaderde vardır ama her zaman kurallara rivayet edeceksin. Toplum sana uymaz. Sen topluma uymak zorundasın. Ben böyle düşünüyorum.
Biraz önce de müşteri portföyünüzden bahsettik ama tekrar sormak istiyorum.
Evet.
Hiçbir siyasetçiye fal baktınız mı?
Tabii ki baktım. Benim görev alanım bu. Ben yani fal bakan bir bayanım. İstediğim kişiye bakıyorum. Şimdi bizim halkımız artık bilinçlendi. Derler ya su akar yolunu bulur. Bizim halkımız geçmişi de unutmadı. Ben mesela bizim fakirlik dönemlerimizde ben bir zengin ekmeği vardı, bir fakir ekmeği vardı. Siz bilir misiniz onları bilmem ama bir esmer ekmek vardı, bir somun ekmeği vardı. Rahmetli annem sigara fabrikasında çalışırdı. Kara ekmek alırdı. Paramız yetişmezdi.
Alamazdık. Şimdi halkımız bilinçlendi. Eskiye dönmek asla istemiyor. Kim ülkeyi iyi yönetirse o başa geçsin. Niye bir ülkemiz İsviçre ne ki? İsviçre Bursa kadar olan bir şehir, ülke. Ondan sonra Hollanda, ufacık Konya kadar olan bir ülke. Bak onlar nasıl Avrupa'da söz sahibi ise, hak sahibi ise, gelişmiş ülke sıfatındaysa bizim de bir ülkemizin böyle olmasını istiyorum ben. Ondan sonra gelişsin, güzelleşsin, herkes herkesi sevsin, insanlara saygılı olsun, herkes herkesin yanında olsun. Ülkeyi kim yönetecekse başa o gelsin istiyorum.
Falda ne çıktı siyasetçiye baktınız?
Şu an siyaset futbol topu gibidir biliyor musun? Nereye atarsan orada gol oluyor. Demin sana ben ne dedim? Halkımız artık bilinçlendi. 1.80 öncesine geri dönmek istemiyor. Kim akıllıysa, ülkeyi kim refaha ve feraha getirecekse o olsun istiyorum. Yarın bir gün ben çok akıllı bir insanım, anlamışsınızdır. Yarın bir gün milletvekili olmayacağımı nereden bilebilirsin? Evet. Ben çok akıllı bir insanım. Almanya'nın Dışişleri Bakanı Guido Westerwelle eşcinsel. Ona Merkel sen eşcinselsin bu işi yapma mı dedi. Hayır. Adam 20 sene yani Dışişleri Bakanlığı yaptı. Çok da güzel yürüttü. Ama adamın özel hayatı ona aitti. Böyle olsun istiyorum. Hakka ve hukuka saygılı olsun istiyorum herkes. Bu işlerin şeyi sevgiden geçiyor yolu. Yani sevgi olsun, saygı olsun. Herkes herkesi sever.
Falcılık yapmasaydınız eğer hangi mesleği yapmak isterdiniz?
Evet. Sanatçı olmak isterdim.
Açar mısınız? Neden?
Görsel sanatlarda olmak isterdim. Resim öğretmeni veya moda tasarımcısı gibi. Ama ben Türkçeyi güzel kullandığım için sanat müziğini güzel okurdum.
Fal baktırmak isteyen insanlara bir mesajınız var mıdır buradan?
Şöyle mesela, fal bir sanat. Namık Kemal ne demiş? Gönül ne kahve ister ne kahvane, gönül muhabbet ister kahve bahane. Şimdi deminki sorularda ne dedim? Sen ümit etmeyeceksin. Umut hiç etmeyeceksin. Her şeyi Cenab-ı Rabbim bilir, yeri göğü yaradan Allah'ım. Hikmetinden sual olunmaz. O bilir geleceği. Gelecekle ilgili neyin ne olacağını Allah'ın takdiri ilahisidir. Onu ben gaybi bilemem. O oğlu bilir. Ama fal işi böyle bir ruh üçgeni içerisinde ruhun böyle dışarı vurulması, böyle bir mutlu olunması.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi ben son olarak neyi söylemek isterim? Her şeyin herkes hakkında hayırlı olmasını istiyorum. Ülkemin çok güzel bir yerlere gelmesini istiyorum. İnsanlarımız birbirlerine karşı sevgili ve önce sevgi önemli. Sevgi ve saygılı olmasını istiyorum. Herkes herkese yardımcı olsun istiyorum. Ne bileyim, bu ülkede yaşıyorsak ülkemizi sevelim istiyorum. Ben seviyorum ülkemi. İnsanlarımı da seviyorum. Ve ben Allah'tan başka da hiç kimseye de hesap vermedim. Vermiyorum da. Yani bunlar.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ay, rica ederim canım. Ben de teşekkür ederim. Size sözüm vardı, geldim. Hı.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Bir şey değil canım.
Görüşmek üzere.
İnşallah.